En Giresunlu özelliğiniz nedir?
En Giresunlu özelliğim Giresun'u çok sevmek ama bugünkü Giresun'u, bugünkü insanları değil, bugünkü doğayı, bugünkü caddeyi, sokağı değil. Giresun ilklerin vilayeti. İlk tiyatronun, ilk sinemanın, ilk matbaanın, ilk derginin, ilk statın, ben nasıl anlatayım, ilk plajın, yeme içme kültürünün, yaşam kültürünün, eğitim kültürünün olduğu bir vilayet. Kulakkaya'da 10 tane otelin olduğu, burası Trabzon'a bağlı Nahiye Kulakkaya, şehir merkezi gibi iş yerlerinin olduğu, demir yollarının olduğu, Despot suyundaki şey, oradaki fabrikanın gazanı, Despot'ta gazan. Yani nasıl anlatayım? Güzelliği anlatılamaz fakat bugünkü yolu, izi, caddesi, yönetimi, insanları bana göre ben şu anda Giresunluyum demeye utanıyorum. Ama Giresun'u çok seviyorum. Daha neyini sorayım? Basiti bu. İnşallah iyiye gideriz ama görünürde de şunu kısaca yine anlatayım. Milletvekili seçmeye adamımız yok. Belediye başkanı seçmeye adamımız yok. Köyümüze muhtar seçmeye adamımız yok. İl encümenine, belediye encümenine de yok.